Kanalımdan, mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bir tepsi lezzetli, çıtır, el açması tadında tepsi böreği tarifim olacak. İsterseniz hazırlayıp derin dondurucuya da atabilirsiniz ani misafirleriniz için veya hafta sonu kahvaltılarınız için dip frizde hazır bulundurabilirsiniz. Öncelikle sosu hazırlamakla başlıyorum. Bir su bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı suyu karıştırıp kenara alıyorum. Burada kullanacağınız yufkalar zincir market yufkalarından ziyade taze el açması yufka olursa böreğiniz çok daha lezzetli ve güzel olur. Hazırladığım sıvı yağlı karışımı şimdi yufkaların üzerine gelişigüzel serpiştiriyorum ve bir yumurta fırçası yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyorum. İkinci yufkayı da tam yufkanın üzerine gelecek şekilde seriyorum ve tekrar hazırladığım karışımdan sürüyorum. Yufkayı önce artı şeklinde tam ortadan ikiye, sonra kestiğim her bir parçayı da tekrar ikiye kesmek üzere toplamda sekiz parça üçgen yufka elde ediyorum. İç harcı için kaşar peyniri ve beyaz peynir kullanıyorum. İkisini karıştırarak kullanacağım. İstediğiniz iç harçla yapabilirsiniz. Kıymalı, patatesli, ıspanaklı, otlu. Gerçekten çok lezzetli bir börek oluyor.
Hazırladığım
İç harcı videodaki gibi yufkaların kenar kısımlarına koyuyorum. Ve kenarlarını hiç katlamadan, çok da sıkı sarmadan hafif gevşek olacak şekilde rulo şeklinde sarıyorum. Tüm yufkaları bu şekilde sararak bitirdim ve üzeri için tekrar bir sos hazırlıyorum. Bu arada benim kullandığım yufka sayısı çok fazla, tam bir misafir böreği de diyebiliriz. İsterseniz ölçüleri yarı yarıya düşürerek daha küçük bir tepside de hazırlayabilirsiniz. Üzeri için sıvı yağ, soda ve suyu karıştırıyorum. Ekstra bir de sirke ekledim daha çıtır olması için. Böreklerinize bir yemek kaşığı sirke eklerseniz daha çıtır olmasını sağlayabilirsiniz. Hazırladığım bu sosu karıştırıp şimdi üzerine azar azar döküyorum. Sos ilk etapta fazla gibi gelebilir ama böreğin bir dinlenme süresi olacak. O dinlenme süresi zarfında sosun tamamını çekecek. Çok lezzetli, bol soslu harika bir börek olacak. O yüzden dinlenme süresine sadık kalın. Sosun tamamını böreklerin üzerine gezdirdikten sonra üzerine streç filmle kapatıp dört beş saat kadar buzdolabında dinlenmeye alıyorum.
dört saatin sonunda
Sonunda börekleri dolaptan çıkarttım ve şimdi ters çevirip üst kısımlarının da iyice soslanması için tüm börekleri çeviriyorum. Bu kısımdan sonra da birazcık bir dinlenme süresi olacak. Vaktiniz varsa bir gece önceden hazırlayıp dolapta dinlendirirseniz çok daha lezzetli olacaktır. Ama vaktiniz yoksa börekleri ters çevirdikten sonra iki saat kadar daha dinlendirdikten sonra pişmeye gönderebilirsiniz.
Şimdi artık sadece üzerine yumurta sarısı sürüp önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında börekleri pişmeye gönderiyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz ufak bir yorum, istek ve düşüncelerinizi belirten küçük bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Ben de videoyu buraya kadar izlemiş olduğunuzu anlamış olurum. Bu arada istediğiniz tarifleri de yine yorumda yazabilirsiniz. Sizden gelen istekler doğrultusunda yeni tarifler çekmeye özen göstereceğim. Ve şimdi çıtırtıya kulak vermenizi istiyorum. O kadar güzel çıtır çıtır bir börek oldu ki yiyen herkes bayıldı. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Umarım beğendiğiniz bir tarif olmuştur. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup zil butonuna basarak yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.